Düt düt iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Yok bir şey.
Ha iyi. E bileklik nerede peki?
Evet, nerede?
Hmm, nerede, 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 nerede?
Düt düt, tekerleğindeki ışıltılı şeyi bana verir misin?
Aa,
Ne güzel parlıyor.
aa, hmm, hmm. Bakın sizi uyarıyorum. Çok tehlikeli şeyler olabilir. Bileklik bende çünkü.
Vay, demek herkes aynı şeyi istiyor. Kimin bilekliğiymiş ki bu?
Kimsenin değil, gölden çıktı.
Hmm, o zaman benim olabilir. İnternete koysam ne para verirler buna ha?
Ha?
Bileklik benim Düt Düt, bana ver.
Onu en iyi ben bilirim. Bana ver.
Bana ver, ikimiz de kazanalım.
Bana ver, bana ver.
Ben hiç kullanmadım.
Hadi Düt Düt.
Ya
Ne
Bana ver.
niye veriyorum?
oluyor?
Ha?
Haklısın Kukuli.
Çok doğru.
Çok utanıyorum kendimden.
Hmm. Bilekliği aldı.
Aa, olmaz ki böyle.
Ver onu Toriki.
Ayıp ama.
Bilekliğimiz.
Ha? Ha? Ne? Aa!
Ha?
Aa!
La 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 la. Alayım onu.
Aa!
Teşekkürler.
Bilekliğimiz.
Ah! Beni yere düşürdün.
Özür dilerim Minky, bir daha olmayacak. Aa.
Bas gaza düt düt. Ha? Ah.
Ha ha! Ha?
Hı?
Ah.
Ha ha! Buldum seni.
Hı?
Kukuli kaçacak yerin kalmadı.
Yoksa seni gıdıklayıp
Bilekliği ver.
Ver şu
almak
Bilekliği ver.
bilekliği.
zorunda kalacağız.
Ha?
Kukuli sakın yapma.
Hayır.
Neden attın bilekliği?
Ha? Atacağım deseydin kovalamazdık.
Ama Kukuli, bileklikte güç vardı. Damada yendim seni. Bilerek mi kaybettin?
Ha, sen o yüzden bana göz kırpmıştın. Ama ben kaykayla o hareketi yaptım, değil mi? Ha? <laughs>
Benim çamuru yarıp geçmeme de olmadı demeyin.
Tam öyle olmadı.
Neyse. Yine de ne yaşanmış bir görelim.
Aslında yine ben yaptım denilebilir.
Yani bilekliğin aslında hiçbir özelliği yoktu.
Bildiğimiz normal bileklik.
Yine de rengi çok güzeldi bence, değil mi?
Bize gerçekleri gösterdiğin için teşekkürler Kukuli.
Kuyuya attığın için de teessüfler Kukuli.
Bir şeyi başarmış olmak çok güzel bir his.
Evet, o anı yaşamak için daha çok çalışasım geliyor.
Hmm. O zaman dağılalım.
Bu kuyuyu bu kadar dar yapmaya ne gerek vardı?